Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Yazıyorum burada, dilimle de söylüyorum arkadaşlar. Bakın 3 Mart Pazartesi 2025 balık burçlarına niyet ettim. Fincanımı kapattım. Evet balık burcu arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soruyorsunuz, sağ olun, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle balık burçlarının ayrı bir ilgisi, alakası var. Sağ olun, yorumlarla olsun, izlenimlerle olsun balık burçlarıyla aramız iyi açıkçası. Demek ki bir enerji uyumu var aramızda sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle bir enerjimizi gönderelim. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Evet, bir şeye seviniyorsunuz. Şöyle dolu dolu seviniyorsunuz balık burcu arkadaşlarım, gördüğümüz gibi. Şöyle içini bir göstereyim size de odaklanmayı bozmadan. Zaman zaman bozabiliyoruz. Böyle yakınlaştırma, uzaklaştırma bozuyor bazen arkadaşlar. Evet, şöyle bir gördüğüm şeye bakacak olursak bir kişi şöyle iki kişiyi şöyle çok güzel destekliyor. Bildiğiniz koltuk vaziyetinde çıkmış bir insan silüeti. Bu bir aile büyüğü muhtemelen. İki genç. Bakın altında da şurada da görüyor musunuz? Alyansı gördünüz mü arkadaşlar? Ciddi bir birliktelik için aileden biridir muhtemelen. Bunun haberi de bakın kuş ağzında haberiyle birlikte haneye haberi gelecek. Bu çok büyük destek oluyor bu büyük size. Yani bildiğiniz resmen ikisini de göğüslemiş, kucaklamış, destek veriyor açıkçası. Şöyle diğer yerlere. Bir haberiniz var, geldim gelecek. Böyle hani gözün aydınlı bir haber. Bakın altında bir telve birikmiş, üstünde de temiz telveden ayrı bir şey birikmiş. Evet, burada bir taç takılıyor başınıza. Bu taç nedir? Bir şeyi nişane diyeyim daha doğrusu. Bir şeye sevindiğinizin şeyi, hani seviniyorsunuz ve bu etrafça da görünüyor açıkçası. Bakın mutluluk çok yakın. Gördünüz mü M harfini? Sürpriz bir şekilde bir şeye mutlu oluyorsunuz. Bakın burada bacanızda tütüyor. Her şey yoluna giriyor. Bildiğiniz çatı çıkmış. Çatının üstünde de bacanın tüttüğünü görüyoruz. Bir muradınız da gerçekleşiyor. Onunla birlikte de seviniyorsunuz. Bakın at çıkmış. Atın üstünde bir sevinç damlası var. Onun üstünde de bir insan silüeti çıkmış. Bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu yoldan bekleniyorsunuz. Yani karşı taraftan bekleniyorsunuz. Yani bu misafirlik de olabilir. Ayrıyeten bir işle alakalı davet de almış olabilirsiniz. Bir atama da olabilir. Bir ne bileyim mülakat da olabilir. Öyle bir şeyler de olabilir. Haneden birinin size uymuyorsa çoluğunuzda, çocuğunuzda, kardeşinizde olabilir. Haneniz aydınlık gördüğünüz gibi. Tamam, içerinizde biraz bir şeyler çıkmış. Onları yorumlayacağım ama haneniz bakın hep aydınlık, gördünüz mü haneler? Evet. Şimdi şu başladığım yere bir döneyim. Evet, şuradan başladık arkadaşlar. Evet.
Şöyle iki tane çizgi var burada gördüğüm kadarıyla benim arkadaşlar. Böyle ikisi de birbirine paralel bir şekilde. Karşılıklı iki çizgi diyeyim açıkçası. Bunu böyle duygusal bir durum olarak yorumlayabilirim. Kısa bir zaman sonra, yani bir ay sonra diyeyim, öyle bir süreçte eğer bir ilişkiniz yoksa başlayacak. Varsa da hani seviyeli, düzeyli bir biçimde ilerleyeceğinizi, eğer ilişkin yoksa karşına çıkacak kişiyle bir ortamda karşılaşabilirsin. Şu anlık tanışmıyor olabilirsiniz. Tanışmıyorsunuz gibi de olabilir eğer ilişkiniz yoksa. Çünkü çizgiler ani bir şekilde başlamışlar. Tanışacaksınız da diyebiliriz. Evet. Böyle geçmişte daha önceki yaşadıklarınızı unutup bambaşka bir durumda yaşayabilirsiniz. Evet, bu bir insan var böyle simsiyah, çok büyük gözleri var. Yüz hatları böyle çok muntazam, esmer ve hani böyle baba yiğit tipli deriz yani, uzun sayılabilecek bir boyda. Evet, şurada böyle bir dağ görüntüsü var arkadaşlar. Onun üstünde de bir kuş silüeti çıkmış. Böyle beklentilerinin daha ilerisinde karşılığını alacağın şeyleri vaat ediyor. İstediğin şeyleri yani açıkçası. Olumlu yönde gelişmeleri de işaret ediyor. Çünkü dağın üstünde kuş olunca arkadaşlar. Evet, bir kalp resmi çıkmış ama böyle çok net çıkmamış. Böyle flu çıkmış arkadaşlar. Bu geçmişte yaşadığın bir ilişkinin hatıralarını unutamadığını da anlatır. Bu illaki şey olması gerekmiyor arkadaşlar. Bir arkadaşlık da olabilir yani açıkçası. Bir güvensizlik hissi, başarısızlık korkusu veya hani bıkkınlık gibi bir durumu da anlatabilir bu flu kalp arkadaşlar. Bazen de şunu anlatır, önünüze çıkan fırsatlara böyle kayıtsız kaldığınızı da işaret edebilir. Evet, kendini böyle gereksiz yıpratıyorsun. Hani bir figürün ortasında bir çift göz. Ayrıca böyle kendinize haksızlık ettiğinizi de gösteriyor. Kendi üzerinize kendiniz çok fazla geliyormuşsunuz gibi. Sanki böyle hani hata yapma lüksünüz yokmuş gibi bu hakkı kendinizden almışsınız. Bunu bırakın çünkü hata yapmaya hepimizin olduğu gibi sizin de hakkınız var. Yanlış yapmazsak doğruyu bulamayız çünkü arkadaşlar. Biraz tazelenmeye ihtiyacın var.
İçindeki öfkeden arınmak sana çok iyi gelecek. Sıkıntı yaptığın şeyler var çünkü balık burcu arkadaşım. Öfke tamam lazım ama bunu biraz böyle anlat, suya anlat. Ne bileyim bir ağaca anlat. İçinde tutma. İçinde tutarsan da olmaz. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlarım. Balık burcu arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi dileğiniz çok seri bir şekilde oldu. Adım şeklinde çıktı gördüğünüz gibi. Aileyi ilgilendiren bir şey mi tuttunuz? Biraz da ağaç figürü çıktı arkadaşlar. Sadece kendiniz için dilemediniz. İçinde bir iki bir şeyler de insan şeyleri de çıktı. Bu arada tabağınız bir saniye kadar yerleşsin arkadaşlar. Evet böyle. Biraz motivasyonunu arttırman gerekiyor. Bu ev yaşantından olsun, parasal durumuna kadar her şeyi olumlu yönde etkileyecek motivasyonunu arttırman senin açından iyi olacak. Hem daha huzurlu hem daha konforlu bir düzene kavuşmanı da sağlayabilir. Esasında şöyle baktığımızda çok güçlü bir yapın var. Senin için böyle imkansız denen bir şey olmadığını da biliyorsun. Hani bu bilinçle hareket et. Başaramayacağını düşündüğün her ne varsa ona yönelmelisin. Hani bu bir ilişkide olabilir, yeni bir yerde yaşama isteği de olabilir ya da böyle çevre değişikliği, kariyerle alakalı da olabilir arkadaşlar. Sana şöyle söyleyeyim, emin ol ki yapacağın her cesur hamle kaderini değiştirebilir. Sadece iste, cesaretle adımını at. Çünkü evren sana cömert davranacak gibi gözüküyor burada. Evet, yeni iş fırsatları da yakalayabilirsin. Seni heyecanlandıracak insanlarla da tanışıp çevreni genişletebilirsin. Sana böyle yaşadığını hissettirecek maceralara da adım atabilir ya da böyle bekarsan tam aradığım kişi diyeceğin biriyle de kaynaşabilirsin, tanışabilirsin. Evet, şu önümüzdeki dönemde yaşayacağın her şey bakış açını da zamanla hayatını da değiştirebilir. Evet, yalnız aklındaki kişi, düşündüğün kişi, tabii bu enerjisi uyan arkadaşlar için söylüyorum. Sevgisini gösteremeyen biri. Hislerini, düşüncelerini hep böyle hayallerinde yaşayan biraz ketum bir insan. Seni seviyor ama sevgisini gösteremiyor. Daha doğrusu göstermek istiyor ama beceremiyor. Size duygusal anlamda çok çekilen biri ama biraz kafa karışıklığı da var. Kendisine böyle çok odaklanmış. Belki siz de bu şeyden sıkılmış olabilir, gitme kararı almış da olabilirsiniz. Bu kişiyle alakalı bir haber alabilirsiniz.
Bu kişi gelir ama kabul etmeye de bilirsiniz. Biraz manipülatif de davranmış. Siz de biraz öfkelisiniz. Biraz zamana bırakın derim. Eğer bu enerji uyuyorsa size arkadaşlarım, evet dakikamıza da bakalım. Evet bayağı olmuş arkadaşlar. Şimdi fincanımızı bir kenara alalım. Bakalım mesajınız ne gelmiş. Evet, kurtulma mesajı gelmiş. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme, sen yarat diye bir mesaj geldi kehanet destesinden arkadaşlar. Şimdi tarot kartımıza bakalım. Tılsım yedilisi. Tılsımlar iyidir arkadaşlar. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz de bir başkası için de dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tılsım yedilisi neyi anlatır? Çok sıkı çalıştığınızı gösterir. Emeklerinizin yakında böyle meyvelerini alacağınızı söyler. Eğer bir durumda, olayda endişeniz varsa bu kart böyle başarının çok yakın olduğunu da hatırlatır. Yakında ödüllerinizi almaya başlayacağınızın da işaretini verir arkadaşlar. Ayrıca böyle hayatınızı garantiye almak için bir şeyleri stoklayacağınızı da gösterebilir. Bu hani para da olabilir, başka bir şey de olabilir. Yani bir biriktireceğinizi gösteriyor açıkçası. Tılsım yedilisi arkadaşlar fikirlerin, hırsların veya hedeflerin tezahürünü de temsil eder. Bu yüzden ulaşmak istediğiniz şeylere odaklanmak ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için uygun bir zamanda olduğunuzu da söyler. Ayrıca bu kart yani hasat ettiğinizi biçme diyeyim, hani sabır ve başladığınızın işi bitirme kartıdır arkadaşlar. Hani bir şeyleri yaptınız, hasadını aldığınızın kartıdır. <coughs> Eğer bir ilişkiniz varsa eşinizle birlikte bazı hedeflerinizi gerçekleştirmek üzere olduğunuzu gösteren çok iyi de bir karttır. Siz ve eşiniz ilişkiniz için çok çaba harcıyorsunuz ve çok yakında bazı olumlu gelişmeler yaşayacağınızın da işaretini verir arkadaşlar. Bir ev ya da bir şeyler almak istiyorsanız arabada olabilir, başka bir şey de olabilir artık sizin hayaliniz neyse. Veya düğün, nişan gibi hedefleriniz varsa bu hedefleriniz çok uzun bir süre değil artık kısa bir süre sonra gerçekleşebilir. Öyle söyler. Hedeflerinize kısa süre sonra ulaşacağınızı da hatırlatır. Bekarsanız geçmiş bir ilişkiye tekrar geri dönmeyi de gösterebilir. Bu kart sıkı çalışmayı ve ödül almayı temsil ettiği için iyi alamettir arkadaşlar. İşler yolunda değilse bile yoluna gireceğinin işaretini de verir.
Hedefleri, hırsları işaret eder. Bu nedenle hedeflerinize odaklanın. Fakat hangi yönde ilerleyeceğiniz konusunda bir çıkmazda olabilirsiniz. Bu kart biraz da sabır kartıdır. Tılsım yedilisi sağlık açısından genellikle iyiye işaret eder. Hani kilo vermek, formunuzu geliştirmek, diyet yapmak istiyorsanız bu hedeflere odaklanmanız gerektiğini, sabırlı olmanız gerektiğinin işaretini de verir Balık burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz size uyan enerjileri aldım kabul ettim diye yazabilirsiniz. Dinlerken size uyan enerjiyi içinizden aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Mesajlara da yazabilirsiniz. Bu arada alma verme dengesini de sağlarız. Bana da desteğiniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.